Kavimler göçü. Sevgili öğrenciler, kavimler göçüne başlamadan evvel şunu izah edelim. Kavimler göçüyle karıştırabileceğiniz göçler vardır. Bu göçlere büyük göçler diyoruz. Biraz evvel dersimizin ilk kısmında anlatmış olduğumuz işte şiddetli kışlar, kuraklık, salgın hayvan hastalıkları, dış baskılar gibi nedenlerle Türklerin milattan önceki dönemlerde Orta Asya'yı terk ederek Çin, Hindistan, Anadolu, Avrupa gibi coğrafyalara gerçekleştirdikleri göçlere büyük göçler diyoruz. Bu göçlerle milattan sonra 375'te gerçekleşen ve tarihlere kavimler göçü olarak geçen göçleri karıştırmayalım. Kavimler göçü 375 yılında meydana gelmiştir. Nedeni Çin baskısı sonucunda Kuzey Hunlarının Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya yönelmesidir. Karadeniz'in kuzeyine gelen Kuzey Hunları burada Romalıların barbar adını verdikleri Ostrogot, Vizigot, Vandal, Süev gibi kavimleri mağlup ederek Roma ülkesi içerisine sürmüşlerdir. Bu kavimlerin Roma ülkesi içerisine girmesiyle meydana gelen olaya da tarihlerde kavimler göçü denilmiştir. Kavimler göçünün sonuçları Avrupa'da karışıklıklar yaşanmıştır. Hristiyanlık, barbar denilen kavimler arasında zamanla yayılmıştır. Bu barbar kavimlerle Avrupa'nın yerli halkları kaynaşmışlar. Dolayısıyla Avrupa'da yeni milletler ortaya çıkmıştır. Diğer bir ifadeyle Avrupa'nın etnik yapısında değişiklik yaşanmıştır. Avrupa'da ilk Türk devleti yani Avrupa Hun Devleti kurulmuştur ve Avrupa Hunlarının etkisiyle Türk kültürü Avrupa'da yayılmıştır. Tabii ki Türkler de Avrupalılardan etkilenmişlerdir. Roma İmparatorluğu kavimler göçü neticesinde Doğu Roma ve Batı Roma olmak üzere 395 tarihinde ikiye ayrılmıştır. Bir süre sonra Batı Roma 476 tarihinde yıkılmıştır. Yaklaşık 1000 yıldır Avrupa'ya hakim olan Roma'nın yıkılmasıyla Avrupa'da bir otorite boşluğu meydana gelmiş ve bu otorite boşluğu iki güç tarafından doldurulmuştur. Birincisi feodalite sistemi, diğer adıyla derebeylik sistemi dediğimiz siyasi, askeri bir güç tarafından doldurulmuştur.
Otorite boşluğunu dolduran ikinci güç ise Katolik Kilisesi'dir. Yani dini bir güç bu boşluğu doldurmuştur. Katolik Kilisesi yaklaşık 1000 sene yani Orta Çağ boyunca Avrupa'nın sosyal, siyasi ve ekonomik hayatında, düşünce hayatında çok etkili olmuştur. Bunda özellikle skolastik düşüncenin etkisi büyüktür. Skolastik düşünce, kilise, din adamları ve İncil'in öğretilerinin dışındaki düşüncelere izin vermeyen, farklı fikirlere, farklı bilimsel çalışmalara müsaade etmeyen bir anlayıştır. O nedenle Orta Çağ Avrupa'sında bilim, sanat ve edebiyat alanında önemli bir gelişme görülmemiştir. Kavimler göçüyle eski çağ sona ermiş, Orta Çağ başlamıştır. Evet, haritamızda Orta Asya'dan Kuzey Hunları'nın Hazar Denizi'nin kuzeyinden geldiğini görüyoruz. Bu bölgede yaşayan barbar kavimleriyle mücadele eden Kuzey Hunları onları mağlup etmiş ve bu kavimler Avrupa'nın değişik bölgelerine gitmişlerdir ve Avrupa'da büyük bir karışıklık meydana gelmiş. Bu karışıklık neticesinde de Roma ikiye ayrılmıştır. Daha sonra da Batı Roma İmparatorluğu yıkılmıştır ve bu kavimlerin yerli halklarla kaynaşması sonucu Avrupa'nın bugünkü milletleri ortaya çıkmıştır. Avrupa'nın genel özelliklerine bakacak olursak, Orta Çağ'da Avrupa'da iki grup din adamları ve feodal beyler egemenliği ellerinde bulundurmuşlardır. Roma İmparatorluğu yıkılınca ortaya bir otorite boşluğu çıkmış ve bu otorite boşluğu bu iki güç tarafından doldurulmuştur. Orta Çağ Avrupa'sında halk sosyal sınıflara ayrılmıştır. Yani toplumsal alanda eşitsizlik söz konusudur. En üstte asiller yer almıştır. Soylu da deniyor. Rahipler yani din adamları bir alt sınıf oluşturmuşlardır. Burjuvalar şehirlerde ya da kasabalarda yaşayan, ticaretle, zanaatla uğraşan toplum kesimidir. En alt tabakada ise köylüler yer almıştır. Köylüler de kendi içinde iki kısma ayrılmıştır. Köylülerin bir kısmı hürdür. Bunların kendilerine ait arazileri, toprakları var. Bunlar bu toprakları ekiyorlar ve yıllık olarak başlarındaki derebeye, senyöre vergi ödüyorlardı. Bir kısım köylüler ise hür değildi. Bunlara serf köylüler deniyordu. Bunlar toprakla beraber alınıp satılıyorlardı. Yani bir nevi kölelik durumu söz konusuydu.
Orta Çağ'da Avrupa'nın bilim, sanat ve edebiyat hayatını etkileyen düşünceye skolastik düşünce diyoruz. Skolastik düşünce sevgili öğrenciler, Orta Çağ'da Avrupa'ya hakim olan ve her şeyi din kurallarına göre açıklamaya çalışan, insan aklının üretkenliğini, yaratıcılığını reddeden dogmatik düşüncedir. Bu dogmatik düşünce yüzünden, düşünceye getirilen bu kalıplar yüzünden Orta Çağ Avrupa'sında bilim, sanat ve edebiyat alanlarında önemli bir gelişme görülmemiştir. Hristiyanlık inancı iki mezhebe ayrılmıştır Orta Çağ Avrupa'sında, Katolik ve Ortodoks olmak üzere. Konuyla ilgili sorularımıza bakacak olursak, Orta Çağ'da Avrupa toplumlarının soylular, rahipler, burjuvalar ve köylüler olmak üzere sınıflara ayrılması aşağıdakilerden hangisini göstermektedir? Biraz evvel de söyledik, halkın Orta Çağ'da Avrupa'da işte asiller, rahipler yani din adamları, burjuva ve köylüler olarak ayrılması halk arasında eşitsizlik olduğunu gösterir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, Orta Çağ Avrupa'sında Katolik Kilisesi dini hakların yanı sıra dünyevi haklara da sahipti. Düşünce alanında kilisenin koyduğu kurallar geçerliydi ve bunlara aykırı düşünceleri dile getirmek mümkün değildi. Bu durumun aşağıdakilerden hangisini engellediği savunulabilir? Düşünce sistemi yani skolastik düşünce yüzünden kişilerin bilim, edebiyat ve sanat alanında yapmayı planladıkları çalışmalar sınırlandırılmıştı. Bu da insanoğlunun üretkenliğini, yaratıcılığını engellemişti. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz kişisel yaratıcılığın ön plana çıkmasının engellenmesidir. Yani B seçeneğidir. Katolik mezhebi Orta Çağ'da merkezi Roma şehri olan Katolik mezhebinin başındaki din adamına Papa unvanı verilmiştir. Papalar Orta Çağ boyunca gerek siyasi, gerek dini, gerekse toplumsal hayatta çok etkin olmuşlardır. Papaların bu etkinliğinin temelde iki nedeni vardır. Bir, Avrupa'da güçlü bir merkezi otoritenin, büyük bir siyasi gücün olmaması. İkincisi ise papaların sahip olduğu yetkilerdir. Papaların sahip olduğu yetkiler temelde 3 tanedir. Aforoz, enterdi ve endüljans. Aforoz, papanın bir şahsı dinden çıkarma yetkisine sahip olmasıdır.
O dönemde din siyasi, sosyal, ekonomik hayatta çok etkili olduğundan dolayı hiç kimse Papa tarafından dinden çıkarılmayı göze alamamıştır. Çünkü bir kişinin Papa tarafından dinden çıkarılması demek hiç kimsenin onunla alışveriş yapmaması, görüşmemesi, hatta aile fertlerinin dahi onunla irtibatını kesmesi anlamına geliyor idi ki bu da o kişinin toplumdan soyutlanması, orada yaşamını sürdürememesi anlamına geliyordu. Böylece kilise toplum üzerinde büyük bir otorite kurmuş, baskı meydana getirmiştir. Bir diğer yetki ise Papa'nın bir bölgede dini faaliyetleri yasaklamasıydı. Eğer bir bölge halkı ya da o bölgedeki yönetici din adamlarının isteklerine karşı geliyorsa ya da genel manada kilisenin çıkarlarıyla çatışan bir tutum sergiliyorsa o bölgede dini faaliyetler yasaklanıyordu. Hiçbir bölge halkı ya da yönetici o bölgede, kendi bölgesinde böyle bir durumun ortaya çıkmasını istemediğinden kilisenin ve din adamlarının otoritesine karşı çıkmıyorlardı. Çünkü bir bölgede dini faaliyetlerin yasaklanması demek, cenazeniz varsa bunu defnedememeniz, işte düğününüz varsa bunu yapamamanız, işte çocuğunuz varsa bunun vaftiz edilememesi gibi anlamlara geliyordu. Bu nedenle hiçbir bölge halkı ya da yönetici kiliseyle çatışmayı göze alamamıştır. Endüljans, bu da özellikle kilisenin ekonomik açıdan güçlenmesini sağlamıştır. Endüljans, para karşılığında kişilerin günahlarının bağışlanması, din adamları tarafından bağışlanmasıdır. Yani Tanrı ile Allah ile kul arasına din adamlarının girmesi olayıdır ki biz buna ruhbanlık diyoruz. Ortodoks mezhebi ise bu mezhebin merkezi İstanbul'dur. Ortodoks mezhebinin başındaki din adamına ise Patrik unvanı verilmiştir. Patriklerin papalar kadar geniş yetkileri yoktu. Bunun sebebi ise Bizans İmparatorluğu'nda güçlü bir merkezi otorite vardı ve patrikler imparator tarafından atanıyordu. Yani siyasi güç dini gücün daha üzerinde idi. Halbuki Avrupa'ya dönecek olursak papalar krallara taç giydiriyorlardı. Bu şekilde siyasi otoriteden daha üstün, daha güçlü olduklarını ortaya koyuyorlardı. O yüzden patrikler papalar kadar geniş yetkilere sahip olamamışlardır. Bu iki mezhebin merkezine bakacak olursak günümüzde Katolik mezhebinin merkezi olan yer Vatikan'dır. Burası da Vatikan Kilisesi'ni gösteriyor. Fener Rum Patrikhanesi de İstanbul'da bulunmaktadır. Avrupa Hun Devleti. Avrupa Hun Devleti 375 yılında kurulmuş, 469 yılında yıkılmıştır. Bu devletin kurucusu Balamir'dir.
Kuzey Hunları tarafından kurulmuştur. En güçlü hükümdarları ise Attila'dır. Attila gerek Doğu Roma gerekse Batı Roma üzerine seferler düzenlemiş ve her iki devlete de üstünlüğünü kabul ettirmiştir. Doğu Roma İmparatorluğu ile Margos ve Anatolios anlaşmalarını imzalayarak Doğu Roma'yı vergiye bağlamıştır. Avrupalılar Attila'ya Tanrı'nın kırbacı ya da Tanrı'nın kamçısı unvanını, adını vermişlerdir. Hunlar pantolon ve ceket giyme, at koşumları ve atları eğerleme konularında Avrupa'ya örnek olmuşlardır. Bazı Avrupa kavimleri ordularını Türk ordusu düzeninde yeniden yapılandırmışlardır. Ama aynı şekilde Avrupalıların da daha farklı alanlarda Hunları etkilemesi söz konusudur. 4. yüzyılın başlarından itibaren Hunlar Hristiyanlığı kabul etmişlerdir ve zamanla ulusal kimliklerini kaybederek asimile olmuşlardır ve Avrupa toplulukları, kavimleri içerisinde kaynaşıp yok olmuşlardır. Hunların milli kimliklerini kaybetmelerinde Hristiyanlığı seçmeleri, zaman içerisinde dillerini terk etmeleri ve Orta Asya'dan gelen göçlerin kesilmesi etkili olmuştur. Resimde ünlü Türk hükümdarı Attila'nın temsili bir resmini görüyoruz. Evet, Avrupa Hun Devleti'nin yayıldığı alan Doğu Avrupa'da kurulmuş olmakla beraber zamanla sınırlarını genişletmiştir. Biraz evvel de söyledik, Doğu Roma ve Batı Roma ile ne yapmıştı? Mücadele edip her ikisine de üstünlüğünü kabul ettirmişti. Evet, konuyla ilgili sorumuza bakacak olursak 2013 LYS'de çıkmış bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa Hunları hakkında yapılabilecek bir değerlendirme olamaz? Balkanlara inerek Bizans üzerinde baskı oluşturmuşlardır. Bunu söyleyebiliriz. Bizans dediğimiz Doğu Roma İmparatorluğu'dur. Doğu Roma üzerinde baskı kurmuş, hatta onu vergiye bağlamıştı Hunlar. Türk kültürünün Avrupa'ya taşınmasında etkili olmuşlardır. Biraz evvel söyledik. At eğerleme, at koşum takımları, ceket, pantolon giyme, konserve yapımı gibi alanlarda Hunlar Avrupalıları etkilemişlerdir.
Rusların siyasi bir güç olarak tarih sahnesine çıkışlarını sağlamışlardır. Bu Hunlara ait bir özellik değildir. Ruslarla mücadele eden topluluklar genelde Karadeniz'in kuzeyinde bulunan Türk topluluklarıdır. Özellikle de Kıpçakların Ruslarla mücadele ettiğini görüyoruz. Rusların daha da ilerleyen bir süreçte siyasi bir güç olarak tarih sahnesine çıkışları ise Timur'un Altın Orda Devleti üzerine yaptığı seferlerle Altın Orda Devleti'nin parçalanması sonucu o topraklarda kurulan Türk hanlıklarının Ruslarla başa çıkamaması ve Rusların Karadeniz'e doğru, güneye doğru inmeleriyle olmuştur. Kavimler göçüne yol açarak Avrupa'nın etnik coğrafyasının değişmesine sebep olmuşlardır. Bunu da biraz evvel söyledik. Barbar kavimlerini Avrupa içine sürmüşlerdi ve bu barbar kavimleri de yerli halkla kaynaşmış ve Avrupa'nın etnik yapısı değişmişti. Avrupa'nın siyasi yapısını değiştirerek Batı Roma'nın zayıflamasına neden olmuşlardır. Evet, Avrupa'da tek devlet vardı, büyük bir Roma İmparatorluğu, ama Hunların sebebiyet verdiği kavimler göçü neticesinde bu Roma ikiye ayrılmıştı. Daha sonra da Batı Roma zayıflamış ve 476'da yıkılmıştı. Dolayısıyla sevgili öğrenciler, cevabımız C seçeneği. Tekrar Orta Asya'ya dönecek olursak, Hunlardan sonra Orta Asya'da kurulan Türk devleti Göktürkler. Göktürk Devleti 552 yılında kurulmuş, 659 yılında yıkılmıştır. Bumin Kağan bağlı bulunduğu Avarları 552 yılında yenmiş ve bağımsızlığını ilan ederek Ötüken merkezli olarak Göktürk Devleti'ni kurmuştur. Bumin Kağan yönetim alanında ikili teşkilat sistemini uygulamıştır ve ülkenin batısını kardeşi İstemi Yabgu'ya bırakmıştır. İkili teşkilat sistemi arkadaşlar, basit bir şekilde anlatacak olursak bu Türk ülkesi olsun. Türk ülkesi doğu ve batı olmak üzere ikiye ayrılıyor yönetim alanında ve doğuda Hakan ünvanını taşıyan asıl hükümdar bulunmuştur. Batıda ise Yabgu ünvanını taşıyan ve ülkenin batı kısmını idare eden diğer hükümdar bulunmuştur. Tabii bu unvanlar Türk devletlerine göre zaman zaman değişiklik de göstermiştir. Bu sistem Özellikle devletin güçlü olduğu dönemlerde ülke yönetiminde sorumluluk paylaşılmasını sağladığından dolayı ülkeye fayda sağlamıştır. Ama özellikle Çin entrikalarının yoğunlaştığı ya da içeride mücadelelerin, işte yöneticiler arasında geçimsizliklerin olduğu dönemlerde ise Türk devletinin ikiye ayrılmasına, daha sonra da bu parçaların birer birer yıkılmasına neden olmuştur. İstemi Yabgu, yani Batı bölgesini yöneten Türk hükümdarı, İpek Yolu üzerindeki Akhunları yıkmak ve bu yola hakim olmak amacıyla İran'daki Sasanilerle ittifak yapmış ve Akhunları yıkarak İpek ticaret yoluna hakim olmuştur. Fakat İstemi Yabgu'nun bir süre sonra Sasanilerle arası bozulmuştur. Bu defa Sasanilere karşı Bizans'la işbirliği yapmış ve bu şekilde İpek Yolu üzerindeki hakimiyetini sürdürmüştür. Türk adını siyasi bir ad olarak kullanan ilk Türk devleti 1. Göktürk Devleti'dir. Bu devlet ikili teşkilat sisteminden dolayı zayıfladığı dönemde Doğu ve Batı olmak üzere ikiye ayrılmıştır 582 yılında. Bu parçalardan ilk önce doğusu, daha sonra da batısı Çin esaretine girmişlerdir ve böylece Göktürkler Çin'in üstünlüğünü kabul etmek durumunda kalmışlardır. Göktürklerin egemenlik kurduğu alana haritada bakalım. Evet, haritada da görüldüğü üzere oldukça geniş sınırlara sahip bir devlet. Hunlar kadar geniş bir alanı ne yapmışlar? Kapsamışlar. Buradaki sınırda Doğu-Batı arasındaki sınırı göstermektedir. Ticaret yollarından biri olan İpek Yolu'nun tarih boyunca farklı güzergahlar izlemesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi olduğu savunulabilir? Biraz evvel haritada da izah ettik, gösterdik. Ticaret yolu olan İpek Yolu farklı güzergahlar izlemiştir tarih boyunca. Bunun nedeni o bölgeye hakim olan egemen güç, yani devlet, o yolun kendi ülkesinden geçmesini sağlayarak daha fazla gelir elde etmek istemiştir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Evet, diğer devletimiz Kutluk Devleti, diğer adıyla 2. Göktürk Devleti. 2. Göktürk Devleti 682 yılında kurulmuş, 744 yılında yıkılmıştır. Biraz evvel Göktürklerin ikiye ayrıldığını ve her iki Göktürk Devleti'nin de zamanla Çin esareti altına girdiğini söylemiştik.
Çin hakimiyeti, Çin esareti altına giren Göktürkler, Kutluk İlteriş Kağan liderliğinde 681 yılında Çin'e karşı ayaklanmışlar ve bu ayaklanma neticesinde Kutluk Devleti kurulmuştur. Kurucusunun adından dolayı bu devlete Kutluk Devleti denildiği gibi kuranlar Göktürkler olduğu için Göktürk Devleti, 2. Göktürk Devleti de denilmektedir. Bu devletin en güçlü dönemi Bilge Kağan dönemidir. Bilge Kağan Budizmin benimsenmesini kurultayda gündeme getirmiş fakat diğer devlet adamları Budizmin Türk yaşantısına uygun olmadığından dolayı kabul edilmesini istememişlerdir ve bunun üzerine Budizm inancı Göktürkler tarafından kabul edilmemiştir. Bilge Kağan, onun kardeşi Kültigin ülkeyi beraber idare etmişlerdir. Bu dönem 2. Göktürklerin en parlak dönemidir. Bu dönemde ayrıca devlet işlerinde etkili olan kişi Vezir Tonyukuk'tur. Bu üçü adına Orhun abideleri dikilmiştir. Burada Orhun abidelerinin resmini görüyoruz. Orhun abideleri Türk adının geçtiği ilk Türkçe metin olması, Türk devlet adamlarının millete hesap vermesi, devlet ve halkın karşılıklı olarak görevlerinin belirtilmesi, Türk kültürü hakkında bilgi vermesi bakımından çok önemli eserlerdir. İkinci Göktürk Devleti, bu devletin içerisinde yaşayan diğer Türk boyları olan Uygur, Basmil ve Karluklar tarafından yıkılmıştır. İkinci Göktürk Devleti'nin haritadaki yerini görelim. Bu devlette Birinci Göktürk Devleti'nin hakim olduğu bölgeye zaman içerisinde egemen olmuştur. Bu devlette ikili teşkilat sistemini benimsemiştir.